Herkese merhaba. Ben Sonat ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hepimizin hayatında önemli bir yere sahip olan, ancak belki de beynimiz üzerindeki derin etkilerini tam olarak bilmediğimiz bir konuyu konuşacağız: kitap okumak. Günlük koşuşturmacanın içinde bazen bir lüks gibi görünse de, aslında kitap okumak zihnimiz için yapabileceğimiz en değerli yatırımlardan biri. Peki, bir kitabın sayfalarını çevirirken beynimizde neler olup bittiğini hiç merak ettiniz mi? Bu sadece kelimeleri takip etmekten çok daha fazlası. Adeta beynimizin farklı bölgelerini harekete geçiren, yeni yollar inşa eden ve bizi daha güçlü kılan bir egzersiz. Bu videoda, kitap okumanın beyin sağlığımız üzerindeki bilimsel kanıtlarla desteklenmiş faydalarını derinlemesine inceleyeceğiz. Nöroplastisiteden, yani beynimizin kendini yeniden şekillendirme yeteneğinden tutun da, okuma sırasında salgılanan mutluluk hormonlarına kadar pek çok ilginç konuya değineceğiz. Beyin dalgalarımızın okumayla nasıl değiştiğini, odaklanmamızın nasıl arttığını ve hatta kitap okumanın yaşlanmayla gelen bilişsel gerilemeye karşı nasıl bir kalkan oluşturabileceğini birlikte keşfedeceğiz. Amacım bu videonun sonunda kitaplara olan bakışınızı biraz daha zenginleştirmek ve belki de elinize bir kitap almanız için size ilham vermek. Hazırsanız, kelimelerin büyülü dünyasına doğru bir yolculuğa çıkalım ve kitap okumanın beynimizi nasıl güçlendirdiğini, zihnimizi nasıl keskinleştirdiğini ve ruhumuzu nasıl beslediğini hep birlikte görelim. Bu bilgi dolu serüvende bana eşlik ettiğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Emin olun, öğrendikleriniz sizi şaşırtacak ve kitaplarla aranızdaki bağı daha da kuvvetlendirecek. Şimdi gelin, bu muhteşem konunun detaylarına daha yakından bakalım. Sevgili dostlar, beynimiz inanılmaz bir organ ve en büyüleyici özelliklerinden biri de nöroplastisite adını verdiğimiz, kendini sürekli olarak yeniden şekillendirebilme ve adapte olabilme yeteneği. Tıpkı bir kasın egzersizle güçlenmesi gibi, beynimiz de zihinsel aktivitelerle gelişir ve yeni bağlantılar kurar. İşte kitap okumak, bu nöroplastisiteyi destekleyen en güçlü egzersizlerden biridir. Bir hikayenin içine daldığınızda, yeni karakterlerle tanıştığınızda veya karmaşık bir konuyu anlamaya çalıştığınızda, beyniniz adeta bir inşaat alanına döner. Özellikle hafıza ve öğrenme süreçlerinde kritik rol oynayan hipokampus ve karar verme, planlama gibi üst düzey bilişsel işlevlerden sorumlu prefrontal korteks gibi beyin bölgelerinde yeni sinir bağlantılarının, yani sinapsların oluşumu hızlanır. Bu yeni yollar, bilgi otoyollarımız gibidir.
Ne kadar çok ve çeşitliyse, o kadar hızlı ve etkili düşünebilir, öğrenebilir ve problemleri çözebiliriz. Bilimsel araştırmalar da bu durumu net bir şekilde ortaya koyuyor. Düzenli kitap okuma alışkanlığının beyindeki gri madde yoğunluğunu artırdığı gözlemlenmiştir. Gri madde, nöronların yani sinir hücrelerinin gövdelerinin bulunduğu kısımdır ve yoğunluğunun artması, nöronların birbirleriyle daha etkili ve hızlı iletişim kurmasını sağlar. Fonksiyonel manyetik rezonans görüntüleme, fMRI çalışmalarıyla yapılan incelemeler, kitap okuma eyleminin beyin korteksinde, özellikle dil ve duyusal işlemleme ile ilgili bölgelerde somut değişikliklere yol açtığını, yeni bağlantılar oluşturduğunu gösteriyor. Bu sadece anlık bir etki değil, uzun vadede düzenli okuma, bilişsel işlevlerimizi koruyarak zihinsel çevikliğimizi sürdürmemize yardımcı olabilir. Yani her çevirdiğiniz sayfa, beyninize yaptığınız değerli bir yatırımdır. Kitap okurken sadece zihinsel bir aktivite yapmakla kalmayız. Aynı zamanda beynimizde adeta bir kimyasal senfoni de başlatırız. Bu senfoninin başrol oyuncuları ise nörotransmitter adını verdiğimiz kimyasal habercilerdir. Okuma deneyimimizi zenginleştiren ve ruh halimizi etkileyen bu önemli moleküllerden ilki dopamindir. Bir kitapta yeni bir bilgi öğrendiğimizde, karmaşık bir olayı çözdüğümüzde veya bir sonraki bölümde ne olacağını merakla beklediğimizde beynimiz dopamin salgılar. Dopamin, beynimizin ödül ve motivasyon sistemiyle yakından ilişkilidir. Bu sayede öğrenme süreci daha keyifli hale gelir ve yeni bilgiler edinme isteğimiz artar. Yani, bir kitabı bitirdiğinizde hissettiğiniz o tatmin duygusunun arkasında dopaminin de payı büyüktür. Bir diğer önemli nörotransmitter ise serotonindir. Özellikle keyif alarak, kendimizi hikayeye kaptırarak okuma yaptığımızda serotonin seviyemizde bir artış gözlemlenir. Serotonin, genellikle mutluluk hormonu olarak da bilinir ve ruh halimizi düzenlemede, sakinlik ve huzur hissetmemizde önemli bir rol oynar. Yüksek serotonin seviyeleri, anksiyete ve depresyon belirtilerinin azalmasına yardımcı olabilir. Bu yüzden stresli bir günün ardından iyi bir kitaba sığınmak, sadece bir kaçış değil, aynı zamanda kimyasal düzeyde bir rahatlama da sağlar. Son olarak, özellikle duygusal derinliği olan romanlar, etkileyici hikayeler veya karakterlerle empati kurduğumuz metinler okuduğumuzda oksitosin salgısı artar. Aşk hormonu veya bağlanma hormonu olarak da bilinen oksitosin, sosyal bağlarımızı güçlendirmemize, başkalarının duygularını daha iyi anlamamıza ve empati yeteneğimizin gelişmesine katkıda bulunur.
Beynimiz sürekli olarak elektriksel aktivite üretir ve bu aktivite beyin dalgaları olarak ölçülür. Farklı zihinsel durumlarda farklı beyin dalgaları baskın hale gelir. Elektroensefalografi, yani EEG adı verilen yöntemle yapılan çalışmalar, kitap okuma eyleminin beyin dalgalarımız üzerinde belirgin değişikliklere yol açtığını göstermektedir. Bu değişikliklerden biri alfa dalgalarındaki artıştır. Alfa dalgaları genellikle rahatlamış, sakin ama uyanık bir zihin durumuyla ilişkilidir. Bir kitaba daldığımızda, dış dünyadan bir nebze soyutlandığımızda ve hikayenin akışına kendimizi bıraktığımızda beynimizde alfa dalgalarının aktivitesi artar. Bu durum, stres seviyemizin düşmesine, zihnimizin dinlenmesine ve bir tür meditatif huzur haline geçmemize yardımcı olur. Yani kitap okumak, zihinsel bir sığınak olmanın yanı sıra fizyolojik olarak da rahatlamamızı sağlar. Okuma sırasında etkilenen bir diğer beyin dalgası türü ise beta dalgalarıdır. Beta dalgaları, aktif düşünme, odaklanma, problem çözme ve dikkat gerektiren zihinsel görevler sırasında baskın hale gelir. Bir metni anlamaya çalışırken, karakterlerin motivasyonlarını analiz ederken veya olay örgüsünü takip ederken beynimiz beta dalgaları üretir. Bu dalgalar, bilgiyi işleme sürecimizi hızlandırır ve konsantrasyonumuzu artırır. Dolayısıyla kitap okumak sadece rahatlatıcı değil, aynı zamanda zihnimizi keskinleştiren ve odaklanma yeteneğimizi güçlendiren bir aktivitedir. Daha derin ve yaratıcı okuma deneyimlerinde ise, özellikle hikayeler okurken veya hayal gücümüzü yoğun bir şekilde kullanırken, teta dalgalarının aktivitesinde bir artış gözlemlenebilir. Teta dalgaları, derin rahatlama, hayal gücü, yaratıcılık ve sezgisel düşünmeyle ilişkilidir. Bu da okumanın sadece analitik değil, aynı zamanda yaratıcı potansiyelimizi de beslediğini gösterir. Yaş aldıkça, hepimizin endişelerinden biri de, bilişsel yeteneklerimizin zayıflaması ve beyin sağlığımızın bozulmasıdır. Ancak iyi haber şu ki, düzenli kitap okuma gibi zihinsel olarak uyarıcı aktiviteler, beyin yaşlanmasını yavaşlatmada ve nörodejeneratif hastalıklara karşı korunmada önemli bir rol oynayabilir. Araştırmalar, hayat boyu sürdürülen okuma alışkanlığının, Alzheimer hastalığı ve diğer demans türlerinin ilerlemesini yavaşlatabileceğini, hatta ortaya çıkma riskini azaltabileceğini gösteriyor. Peki bu nasıl oluyor? Beynimiz sürekli olarak yeni bilgilerle ve karmaşık görevlerle uyarıldığında, nöronal yollar, yani sinir hücreleri arasındaki bağlantılar güçlenir ve korunur. Bu durum, bilişsel rezerv olarak adlandırılan bir kapasitenin artmasını sağlar. Bilişsel rezerv, beynimizin yaşlanma veya hastalık nedeniyle oluşabilecek hasarlara karşı daha dirençli olmasını sağlayan bir tür zihinsel dayanıklılıktır.
Bu konuda yapılmış pek çok bilimsel çalışma da okumanın koruyucu etkisini destekler nitelikte. Örneğin, prestijli tıp dergilerinden JAMA Neurology'de yayımlanan bir araştırma, düzenli olarak kitap okuyan, bulmaca çözen veya yazı yazan yaşlı bireylerde bilişsel gerileme oranının bu tür aktiviteleri daha az yapanlara göre %30'a varan oranlarda daha yavaş olduğunu ortaya koymuştur. Bir başka önemli çalışma olan Reading and Brain Health Study ise günde sadece 30 dakikalık düzenli okumanın bile hafızayı geliştirdiğini ve beyinde yeni sinaps oluşumunu, yani sinir hücreleri arasında yeni bağlantıların kurulmasını desteklediğini belirtmektedir. Bu da demek oluyor ki, her okuduğumuz kitapla sadece yeni dünyalar keşfetmekle kalmıyor, aynı zamanda beynimizin sağlığını ve gençliğini korumak için de önemli bir adım atmış oluyoruz. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle kitap okumanın beynimiz üzerindeki olağanüstü etkilerini konuştuk. Gördüğümüz gibi, bir kitabın kapağını araladığımızda sadece bir hikayeye değil, aynı zamanda beynimizin sağlığı ve gelişimi için de bir kapı açmış oluyoruz. Okumak, beynimizin kendini yeniden şekillendirme yeteneği olan nöroplastisiteyi artırarak yeni sinir ağlarının oluşmasını teşvik ediyor. Bu sayede hafızamız güçleniyor, öğrenme kapasitemiz genişliyor ve problem çözme becerilerimiz gelişiyor. Her bir kelime, her bir cümle, beynimizde yeni kıvılcımlar çakıyor ve zihinsel dünyamızı zenginleştiriyor. Okuma sırasında salgılanan dopamin, serotonin ve oksitosin gibi nörotransmitterler sayesinde hem öğrenme motivasyonumuz artıyor, hem de ruh halimiz olumlu yönde etkileniyor. Stresli anlarımızda bir kitaba sığınmak, alfa beyin dalgalarımızın artmasıyla bizi sakinleştirirken, beta dalgaları sayesinde odaklanma yeteneğimiz güçleniyor. Kitapların büyülü dünyasında kaybolurken, hayal gücümüz kanatlanıyor, yaratıcılığımız besleniyor. Tüm bu etkiler, sadece anlık bir keyif sunmakla kalmıyor, aynı zamanda uzun vadede zihinsel sağlığımızı korumamıza da yardımcı oluyor. Unutmayalım ki, düzenli kitap okuma alışkanlığı, Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıklara karşı beynimizi koruyan doğal bir kalkan görevi görüyor. Beynimizi sürekli aktif tutarak bilişsel rezervimizi artırıyor ve yaşlanmanın olumsuz etkilerine karşı daha dirençli hale geliyoruz. Daha sağlıklı, daha zinde ve daha güçlü bir beyin için düzenli kitap okuma alışkanlığı edinmek, yapabileceğimiz en değerli ve keyifli egzersizlerden biridir. Umarım bu video, kitaplara daha sıkı sarılmanız için size ilham vermiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın ve bol okumalı günler dilerim.